Merhaba, bu videoda zihninizi daha güçlü ve keskin hale getirmenin bilimsel yollarını keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Zihnimiz ve vücudumuz birbirine derinden bağlıdır. Beynimizin daha verimli çalışabilmesi için vücudumuzun sağlıklı olması gerektiğini biliyor muyuz? Beynimiz vücudumuzdaki her hareketi ve düşünceyi kontrol eder. Ama zihin vücut olmadan doğru çalışamaz. Fiziksel sağlığımız zihinsel sağlığımızı doğrudan etkiler. Öyleyse sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin demektir. Fiziksel egzersiz sadece kaslarımızı güçlendirmez, beynimizi de güçlendirir. Egzersiz beynimize daha fazla oksijen gönderir, kan dolaşımını artırır ve nörotransmitterleri uyarır. Bu da hafızamızı güçlendirir, odaklanmamızı arttırır ve zihinsel netliği geliştirir. Düzenli hareket zihnimizi keskin tutar. Zihinsel gücümüz yediğimiz besinlere de bağlıdır. Omega 3 yağ asitleri, antioksidanlar ve vitaminler gibi sağlıklı besinler beynimizin en iyi şekilde çalışmasını sağlar. Avokado, somon ve yaban mersini gibi gıdalar hafızamızı, öğrenme yeteneğimizi ve genel zihinsel sağlığımızı destekler. İyi bir uyku beyin için en önemli yenilenme sürecidir. Uyurken beynimiz gün boyunca öğrendiklerini işlemeye, hafızayı güçlendirmeye ve zararlı toksinleri temizlemeye başlar. Yeterli uyku almak odaklanmamızı arttırır, yaratıcı düşünmemizi sağlar ve zihinsel yorgunluğu ortadan kaldırır. Zihinsel sağlığımızı desteklemek için her gün düzenli egzersiz yapmalı, dengeli beslenmeli ve yeterli uyumalıyız. Ayrıca stres yönetimi ve meditasyon gibi teknikler de beynimizi güçlendirir ve odaklanmamızı artırır. Unutmayın, zihin ve beden bir bütündür. Zihinsel gücünüzü arttırmak için bedeninizi sağlıklı tutun. Sağlıklı bir vücut, daha zeki bir zihin demektir. Eğer bu video size faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.